Evet, Oğuzlar ilçemizdeyiz. Tekrar yaklaşık 10 yıl önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın %45 hibesi, %55 de Oğuzlar Belediye'mizin karşıladığı hibeyle yaklaşık 10 yıl önce maliyeti 1 trilyon olan atık su arıtma tesisindeyiz. Burası gördüğümüz kadarıyla dere kenarına inşa edilmiş. Bu tür atık su arıtma tesislerinin normalde şehir yapılaşmasının 5 kilometre dışarısında olması gerekirken burası o zamanki belediyemiz ve proje kapsamında İller Bankası'ndan yapılan proje kapsamında şehrin hem de dere yatağına kurulmuş. Ama 10 yıldır burası harap halde bekliyor. Birçok şeyi yapılmış. Yani burada birçok tesisin altyapısı, binalaşması, trafosu, hatta burada gördüğüm kadarıyla da bu yıldırım paranatör de takılmış. Bunlara rağmen burası 10 yıldır devletimizin ve Oğuzlar halkının parası hibe edilmiş. Burada harcanmış durumda. Bunun bir an önce yetkililerden, şu anki belediye başkanımızdan ve İller Bankası'ndan bu sorunun çözülmesini ve atık su arıtma tesisinin bir an önce yapılmasını talep ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bunu da Sayın Kaymakamımızla da görüştük. Sayın Valimize de bu konuyu ben anlatacağımıza söz veriyorum. İnşallah bir an önce Oğuzlar ilçemizin özellikle istediği konulardan bir tanesi de İskilip ilçemiz de aynı sorunu istiyor. O yol sorununu istiyor. Oğuzlar'dan İskilip'e doğru bu baraj kenarından giden yolun bir an önce açılmasını, bu yolda Ankara'ya olan ulaşımı 80 kilometre kısalttığı bir gerçektir. Bu yoldan Kargı ilçemiz, Osmancık ilçemiz, Hacı Hamza köyümüz diyelim artık, önceden beldemizdi ama Dodurga ilçemiz, Laçin ilçemiz, hatta Amasya'nın bir kısmı ve burası Karadeniz'in Ankara bağlantı yolu olacak. Buradaki ilçedeki yaşayan insanlarımız Çankırı üzerinden gitmek zorunda kalmayacak. Bu yolun da acilen planlanması ve açılması anlamında gerekli taleplerimizi ileteceğiz. Biz bugün de Oğuzlar halkının sesi olmaya, burada Oğuzlar halkımızın sorunlarını dinlemek için geldik. İnşallah bu sorunları yerinde gördük. Bu talepleri ileteceğiz.